Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, bir e, şey e, baskı temalı bir şey deneyeceğiz. Sesinden anlayabiliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Bu yeşil renkte bir şey. Ayrıca e, tarakla ilgili bir şey. Kesinlikle biliyorsunuzdur. Hemen size gösteriyorum. Ve budur. Yani yine kelebek. Aynısı. Onun bir büyüğü. Şöyle bir göstereyim. Eskisi bayağı küçüktü. Eskisi aç, eskisi, eskisi şu kadardı. Yanında bu kadar kalıyor. Ya da açıldığında, kapandığında da bir dakika. Kapandığında da şunun kadar bir şey diyordu. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi gelebiliriz diğer konumuza. Bu taraktır. Hiç keskin değil. Hiç baskıdan yapılmıştır. Hiç bir yerden almadık. Zaten baskı olduğunu da şöyle anlayabilirsiniz. Hız boyutu bayağı büyük. yirmi beş e, metre mi, santimetre mi, litre mi bilmiyorum aslında. Ama e, şey hey, hmm, kelebek tarak tarıyor mu? Şimdi onu ölçeceğiz. Oh, tarıyor gerçekten. Güzel de. Yani bunun e, şey neden yeşil renkli olduğunu söyleyeyim. Ben sekiz yaşındayım. Bu da yeşil zaten. Benim sekiz yaşında olduğumu gösteriyor. O e, şey benim en sevdiğim renk yeşil olduğu için ben bunu yeşil yaptırdım. O yüzden hani kalınlığı da metre değil ki. Yani ne bunun bir kalem boyutunda şu kadar. Yani bir kalem boyutunda kapandığında, açıldığında bir kalemden daha uzun gözüküyor. Yani bayağı uzun bir şey. Şöyle biraz ağırlık yapabilir, sonra da alışıyorsunuz. Ben zaten çok daha alıştım. Şöyle gördüğünüz gibi bir kelebek. Hatta şöyle uzaktan göstereyim, yakından göstereyim. Çok yakından gösterirsem ekrana sığmıyor. Rengi burada açık gözükebilir, aslında koyu. Şöyle. Bir saçımızı yine tarayalım. Oh. Elimizle tararsak daha faydalı tabii ki. Şöyle bir, bir test yapalım, sallama. Hemen. Çok da ağır olduğu için çok da iyi sallanmıyor ama yine de çok güzel bir kelebek tarak. Boyutu uzun. Benim buram kadar ediyor. Şöyle isterseniz göstereyim size.
Şöyle. Güneş kapatıyorsa özür dilerim. Diyeyim. Şimdi şöyle bir kameraya sığmalık testi yapalım. Gerçekten güzel. Hal burada çubukları var. Burada e, şu, burada şu vidaları bile baskıdan yapıldı. Zaten kendisi de baskıdan hep. Ve videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz, hala abone olmadıysanız ve beğenmediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizin beğenileriniz ve aboneleriniz benim için çok kıymetli. Şimdi sizin için diğer içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Bay bay.